En başta parçaları kestim de videoyu almadım. Şimdi bizim itiwit kanomuz için böyle bir aparat. otuz ikilik su borusu kullandım. Dirsekleri T'yi. Şurada bir hatamız oldu. Oraya ara atkı attık. O da acemiliğimizin sonucu diyelim. Arkadaşlar bunun ölçüsünü herkes vermemiş ama ben söyleyeyim mi? <clears throat> Burası dıştan dışa otuz beş. Ben burayı otuz aldım. Zaten ikişer santim içeriye giriyor. Birer buçuk ikişer santimden de burada dışarıda kalıyor. Yani totalde otuz beşi tamamlıyor. Buraları otuz alırsanız otuz, otuz ve arka taraf otuz olmak üzere. Şurası kırk beş. Burayı da kırk aldım. Çünkü diğer parçalar da uca geldikten sonra yine aynı dediğim ölçüye ulaşıyor zaten. Botun içinden buraya kırk beş bizim için yeterli oluyor. Yine de kendi ölçülerinizi alın. Yanılma olmasın. Benimki sadece fikir paylaşımı. Burayı da normalde dıştan dışını elli beş yaptım arkadaşlar. elliye aldım. Ee, tekrardan taktıktan sonra yine ana ölçüm elli. Yani arkadaşlar parça otuz, parça elli. Şuraya atacağınız T'yi hesaplayaraktan bakın bu dıştan bu dışı elli beş olmak üzere. T'yi hesaplayarak ona göre kesim kaynak yapın. Şuraları ben yirmi altı yaptım. Her iki tarafı da. Normalde burası yirmi altı, orası botun arkasına geldiği için, sivri tarafa geldiği için yirmi dört falan gerekiyordu. Gerek görmedim, biraz daha nizami güzel olsun diye. Buralar yirmi altı. Tekrar söylüyorum. otuz, elli, yirmi altı, kırk. Ölçüler bunlar. Yaptık bakalım, bir de botumuza takalım, motorumuza takalım. Ben buraya su kontrastı keseceğim. Aynı şekilde buraya su kontrastı ve motor aparatını tutması için bir tane beş on güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle takım taklavat. Kendin yaparsan güzel. Eh, yapmaya devam.